Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu selamın, selam hakkındadır. Selamın adabı nasıldır ve selam kimin kime nasıl ve nerede ve nasıl davranacağını hakkındadır. Bununla ilgili Efendimizin hadisi ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem liyusellimis sagiru alel kebir vel marru alel kaidi vel kalilu alel kesir muttefakun aleyhi. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre diyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Küçük büyüğe, yürüyen oturana ve sayıları az olanlar çok olanlara selam versin. Ve fi rivayet Müslim, Müslim'in bir rivayetinde diyor ki وَالرَّاكِبُ عَلَى الْمَاشِ, binen yürüyene, yani binici yürüyen kişiye selam vermesi nedir? Adaptır veya sünnettir. Bu hadislerden çıkarılan hükümler. Bir, diyor ki selama başlama hususunda en öncelikli olan düzenlemede düzenlemeye, düzenlemeye delalet etmektedir ki zahire göre bu selam versin emrinden dolayı vaciptir. Bu kelime emir için kullanılan lam harfi bitişmiş şimdiki zaman kipiyle ifade etmiştir, edilmiştir. Ancak demişlerdir ki söz konusu ifade emir değil, sünnet olmayı ifade eder. Bu ifade sünnettir. Daha önce geçmiş olan ve önce selam vermenin sünnet olduğunu gösteren deliller bunu destekle, desteklemektedir. Hadis aşağıdaki düzenlemeyi ifade etmektedir. Bu hadisin birinci hükmü nedir? Küçük büyüğe, yani öncelikle küçük büyüğe selam verir. Bunun sebebi büyüğün hakkını gözetmektir. Çünkü küçük büyüğe saygı ve tevazı gösterme, göstermekle emrolunmuştur. Bu birinci hüküm. İkinci hüküm, yürüyen oturana. Çünkü bazen oturan yürüyenden kötülük gelebileceğini hissedebilir. Yürüyen ona selam verdiğinde ona ısınır veya oturanın çok oldukları için yürüyenleri gözetmesi zor olduğundan meşakkatinden dolayı önce selam vermekle mükellef olmamıştır.
Üçüncü hüküm, sayıları az olanlar çok olanlara. Bunun sebebi topluluğun faziletli olmasıdır. Eğer sayıca kalabalık bir topluluk sayıca az olan bir topluluğa rastlarsa, rastlas, rastlasa veya büyük yolda küçüğe rastlasa burada geçiş, geçiş göz önüne alınır ve yanından geçen önce selam verir. Ancak işlek caddeler bu geçiş kuralların, kuralından müstesnadır. Böyle yerlerde kişileri meşgul etmemek ve yollarda karşılık, karşı, karşı, karışılık, karşılığa, karışılıklı, karışıklığa sebebiyet olmamak için sadece bazılarına selam verilir, bazılarına verilmez. Çünkü kalabalık bir cadde. Dördüncü hüküm nedir? Dördüncü hüküm binen yürüyene, yürüyene. Çünkü binen kişi yürüyene göre imtiyazlıdır veya yürüyenin oturana karşı konumu neyse onlarınki de odur. Beşincisi nedir? Eğer önce selam vermekle yükümlü olan kişi selam vermeyip diğeri selam verirse önce selam vermekle yükümlü olan sünneti terk etmiş, diğeri sünneti işlemiş olur. Ve şu hadiste geçen hayrın kap- kapsamına girer. Onların en hayırlısı arkadaşına önce selam verendir. Demek ki ne mutlu insana ki evet önce hayra sebep olan ve sünneti işleyen kişiyedir. Ve sallallahu aleyhi. Allah hepimizi hayra vesile kılsın ve öncelikli sünnete riayet eden kişilerden eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.